Gördüğünüz gibi <clears throat> hiçbir şey yapmıyorum. Sadece üstüne gittim. Böyle kaçıyor. Yani kaçanı nenem de kovalar derler. Kaçtığınız zaman kovalıyor arkadaşlar. Bir de tepki yapalım. Gördüğünüz gibi tepki yaptığım zaman donlarına dolduruyor. Bakın bölgesini dahi terk etti. Bahçesini terk etti. Başka yöntemlerde, başka yerlerden gitmeye çalışacak. Zaten ondan senden kaçıyor. Evet, iki tane çoban köpeğiyle karşılaştık. Şöyle motorumu bıraktım. Yanlarından üstlerine doğru gideyim. Oha, kuyruk sallıyor. İşte tanıyor musunuz bana beni? Hayır, sanmam. Gel bakalım, seveyim seni. Gel. Gel. Of, çok iyi. Gel bakalım. Gel. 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 Gel seveyim seni, gel. Gel seveyim seni, gel. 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 Asabi genç. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Gel. Aferin. Gel. Aferin. Gel. Dokunabilir miyiz sana? Aferin. Aferin. Dokunmayalım hadi. Maşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tanımadığım köpeklere istediğim kadar yaklaşabildim. Gel. Bu iş cesaret meselesi. Gel. Gel. Tamam bak bu biraz sevdirecek gibi görünüyor. Aferin. Aferin. Şşt, sakın korkma. Sakın korkma. Korkma. Ne yapıyorsun? Seni döver miyim hiç ben? Gel. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani tamamen güven ve cesaret meselesi. Köpekler de zaten bunu seziyor muhtemelen ya da benim cesaretimden ötürü tepkileri değişiyor. Normalde bunların beni kovalaması lazım. Diğeri de şöyle gitti. Uzaklaştılar, dağıldılar, gittiler. Oo, birader. Bir önünüze bakın lan. Yürü geç. Hey birader. Bu iş ciddiye bindi. Geri çekil bakalım. Haydi. Yürü. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpekler saldırdı. Bir sürü köpek var. Ben koşarsam geriye doğru onlar da deli gibi koşuyor üstüme. Yani bu ne demek oluyor? Böyle bir kalabalık köpek gördüğünüz zaman durun arkadaşlar. Durun, korkmayın. Bekleyin, şu an çok yakında. Yani nereden baksanız bir 3 metre 4 metre yakınımdalar. Şimdi bir kaçmaya çalıştığım zaman da Hey! Arkadaşlar başka bir çiftlikteyiz. Buranın köpekleri de efsane. Gördüğünüz gibi vallahi neredeyse göbeğime yakın. Ben de biraz yaklaşıyorum.
Bayağı bir büyük. Epeyce büyük. Ve şöyle bir şey de dikkate almak gerekir. Burası onun mekanı. Şimdi ben şöyle yanından geçmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi yer değiştirdik. O etrafında kolaçan daha 2-3 tane daha olması lazım burada. Epeyce büyük köpek. Ben onun mekanındayım. Bunu hatırlatmak lazım. Of, bir tane daha çıktı. Bu da epeyce büyük. Arkadaşlar dediğim gibi bu iş güven meselesi. Şu anda ben onların içindeyim. Koca bir çiftlik. Koca bir çiftliğin içindeyim. Şuna bakar mısınız? Vallahi efsane. Epeyce büyük. Yaklaşık 3-4 metre yakınımda. Şu arkadaş daha yakında tabii. Şimdi yavaşça çıkacağım alandan. Çünkü ben onların çiftliğine girdim. Şu anda girilebildiğini gösterdik. Yani bu işler güven meselesi. Motorum orada. Köpekler burada. Ben yavaş yavaş bunun yanından geçeyim. Gördüğünüz gibi hiç önemli de değil yani. Yavaş yavaş güzel güzel gidiyorum. Ama koşsam muhtemelen arkamdan gelecekler. Tehlike yaratabilirim. Bu yüzden yavaş yavaş gideyim. Şimdi arkadaşlar tanımadığımız bir çiftliğe. Mesela diyelim ki bu bizim yolumuz. Buradan geçmeye çalışacağız. Köpekler gördüğünüz gibi avlıyor. Bayağı da bir köpek var. Yaklaşık. Nereden baksanız 2, 4, 6 tane falan var. 7 tane köpek var arkadaşlar. Şimdi şöyle yürüyeceğim içlerinden. Şşş, tanımıyorsun beni. Tanımıyorsun. Şöyle yürüyeceğim. Gördüğünüz gibi. Şşş. Hayır.
Gördüğünüz gibi alanın içine girdik. Yaklaşık 2, 4, 6, 7 tane köpek var. İçlerinden geçtik. İleride de karşıda da bağırıyorlar. Normalde bu şekilde inerek geçmesem ya da kendime güvenmesem ya da kaçsam, şimdi ona bakalım ne olacak. Şimdi tekrar geldiğim yerden geri gidiyorum. Aynı cesaretle. Köpekler zaten gördüğünüz gibi yattılar. Bazıları hala huylu. Roman altında da var. Epeyce de büyük köpekler yani. Şimdi birden kaçarsak ne olur? Gördüğünüz gibi. Şimdi burada 8-10 köpek var demiştik ya arkadaşlar. Burada daha fazla var. Bu çiftlikte epeyce köpek varmış. Gördüğünüz gibi. Onların üzerine gidelim bakalım ne yapacaklar. Vallahi hepsi kaçışıyor. Koskoca çoban köpekleri. Gelin bakayım. Gelin bakayım, bir seveydim. Gel. Gel, ayıp ayıp, eşek kadar adamsın. Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel bir seveydim, gel. Ha arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim. Hani diyenler olabilir. Abi işte elinde sopa var ya da bir şey var falan diyenler olabilir. Yani onu göstermek babında bir saniye dur, zoom'u bir geri alalım. Gördüğünüz gibi eller ayaklar boş. Köpekler burada. Yani alanı gezdik. Köpekler hepsi zaten kaçıştı. O çiftliktekiler bağırıyor. Şimdi oraya doğru da gideyim. Bakalım ne yapacaklar. Ne kadar cesaretliler. Şu anda onun üzerine gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çiftliği şöyle söyle, özetleyeyim yani. Çiftliğin her yerini gezdim. Kafama göre gezdim. Köpekler şu mesafede. Yani bu köpekler arkadaşlar şuraya geldi. Gördüğünüz gibi gerçekten de heybetli köpekler. Ve işte Yani dediğim gibi hep güven ve cesaret meselesi. Hiçbir şekilde saldırı yapmıyorlar. Bilmiyorum. Siz neyle karşılaşıyorsunuz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi alanı gezdik. Çiftliği komple gezdik. Yaklaşık 20 tane yakın köpek vardı. İki grupmuşlar. Birisi bir grup ağaçların altında, çalıların altında yatıyormuş serinde. Bir grup çiftliğin önünde bekliyormuş. Çiftlikle ilgili hiçbir şeyim yok. Direkt içeri girdim. Önce çiftliğin içine girdim. Yani sonra aşağıdaki köpekler havladığını duyunca oraya da indim. Yani şimdi biz buradaki konuyu kısaca özetleyelim. Şöyle bir şey yapmaya çalıştım ben. Hani doğal alanda, yani doğal olarak karşılaşabileceğimiz köpekler bunlar. Bunlar eğitimli köpekler değil. Mesela özel yetiştirilen insanlar için insanlara yakalayan ya da insanlara hani şöyle söyleyeyim etkisiz hale getiren köpekler değil. Bunlar klasik, yani şöyle söyleyeyim, doğada rast, yani herhangi bir yerde gezerken ya da bisiklette bir yerlere giderken ya da orman gezisi, kır gezisi, sokaklarda rastlayabileceğiniz köpekler. Şimdi sokak köpeklerini ele aldık. Bahçe köpeklerini ya da küçük fino tarzı, yani küçük köpekleri hep böyle olur ya işte bağ evlerinde, kenarlarda bir yerlerde. Onları konu aldık. Gördüğünüz gibi çoban köpeklerini konu aldık. Çiftlik köpeklerini konu aldık. Yani rastlayabileceğiniz, en basit rastlayabileceğiniz köpekler bunlar. Ve bunlar gördüğünüz gibi biraz cesaret olduğu zaman yani geçemeyeceğiniz, üzerine gidemeyeceğiniz bir alan yok. En kötü şöyle bir şey söyleyebilirim. Diyelim ki bisikletle falan gidiyorsunuz diyelim ki. Bisikleti yanınıza alarak yürüterek şu şekilde yürüterek yanlarından geçebilirsiniz. Bu da çok basit bir şey yani. En basit. Ben özellikle yürüyerek, hani yürüyerek üzerlerine gidiyorum ki yani nasıl olduğunu görün diye, nasıl hareket edeceğinizi görün diye. Ben bir de üzerine gidiyorum, düşünün. Siz sadece geçeceksiniz yani. Çok basit bir olay. Biraz kendinize güvenin. Eminim korkusuzca geçeceksiniz.